Yol yaptım sana, var ettik birler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarın da layıkıdır.
Türkiye olarak kanserle mücadele konusunda gerek hastalığın tedavisinde gerekse önlenmesinde etkili adımlar atıyoruz. Bu mücadeleye hiçbir vatandaşımızın çaresiz hissetmemesi için sağlık altyapımızı herkes için erişebilir olacak şekilde güçlendirerek başladık. Türkiye koğuş sistemi yerine her hastaya oda tahsis edilen şehir hastaneleriyle, her semtteki aile hekimlikleriyle uluslararası kabul görmüş tanı ve tedavilere ücretsiz erişimle sağlık sisteminde adeta çağ atlamıştır. Siz sevgili kardeşlerimiz ile birikimlerimizi paylaşmaya, her türlü işbirliğine ve desteğe açık olduğumuzu vurgulamak isterim. Sözlerime son vermeden önce Filistin halkına soykırım uygulayan ırkçı ve Siyonist anlayışın insanlığın kanseri olduğunu ifade etmek istiyorum.
I would want to thank the First Lady of Turkey for being the first to host the First Ladies of O I C member states back at O I C Summit in twenty sixteen. I am grateful for her meeting despite the short notice during my visit to Turkey on official assignment. And I particularly want to thank you so much for the experience and for the love for our continent. You showed this by describing in your book that Africa is the rising sun. I want to thank you. We love you, even for having an African center in Ankara. I'm here to visit.